Arkadaşlar sizlere Yağ Camii'yi de göstermiş oldum. E, bu tür videolar tabii ki gelecektir. Kanalımızda çok fazla bu tür videolar yok ama bizleri takip etmeyi ihmal etmeyin. Devam edelim. Evet, çıkıyoruz. Şu şekilde turşu, şalgam, hemen yanında helvalar, cezveler. Büyük saat istikamette şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde giderseniz Yağ Camii'de çıktıktan sonra büyük saati bulursunuz. Arkadaşlar dediğim gibi sizler de bu tür yerli mekanlara e, ilgilisiniz. Gelip burada zaman geçirebilirsiniz. Şu şekilde hemen yan tarafta da simit, ayran var. Abi ne kadar şalgamın bardağı?
Şalgamın bardağı on beş lira.
Bardak on beş lira, simit on lira, yirmi beş lira.
Simit on lira. Bir şalgam bir simit yirmi.
Burada da karnınızı doyurabilirsiniz.
Tabii ki taneli, acılı.
Abi teşekkürler. Acılı ve taneli. Abi teşekkürler.
Simit şalgam dedin mi burası.
Aynen abi. Şöyle gösteririz değil mi?
Hemen dolduralım bir bardak şalgam doldur.
Abi çok sağ ol. Çok teşekkürler. Arzu şalgamı gelip hemen Yağ Camii'nin yanında.
Acılar yanlarında.
Simit on T L, şalgam on beş T L. Sizleri bekliyor Arzu şalgam.
İki şalgam iki simide karnını doyurabiliyorsun burada.
Aynen abi. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun.